Herkese selam, ben Fulya. Uzunca bir süredir sosyal medyaya içerik üretmiyorum. Sebebi Türkiye gündemindeki olaylar. Açıkçası Instagram'da olabildiğince paylaşım yaparak bu sürece destek olmaya çalıştım ama YouTube'daki platformumu nasıl kullanacağımı bilemedim. Yanlış bir şekilde de adım atmak istemedim bu süreçte. Bu yüzden paylaşım yapmamanın en azından gündemi değiştirmemeye olan katkısından dolayı bu yolu tercih ettim. Şimdi gelecekten bu videoyu izleyen birileri varsa şu an ne oluyor diye soruyor olabilir. Yani hangi birini sayalım arkadaşlar? O kadar çok şey oluyor ki bu ülkede. Hangi birini söyleyeceğim şu an gerçekten bilemiyorum. Ancak özetleyecek olursam on dokuz Mart e, olayları diyebiliriz. Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptali ve ardından tutuklanması, sonra ülke genelinde olan eylemler, insanların bu karara itiraz etmeleri ve sonrasında yapılan gözaltı süreçleri, öğrencilerin gözaltına alınması, gazetecilerin gözaltına alınması, böyle bir olaylar silsilesi. Yani şu an yaşadığımız durum gerçekten ekstrem bir durum. yirmi beş yaşında bir insan olarak Türkiye'de gerçekten çok çok zor olaylar yaşadığımızı söyleyebilirim şu ana kadar. Gerçekten bence toplum vicdanını çok yaralamış olan bir konu oldu. Bu nedenle hepimiz oldukça etkilendik. Sanıyorum ki büyük çoğunlukla Türkiye'de yaşayan gençler bu olaylardan en çok etkilenen kesim oldu. Bugün benim konuşmak istediğim konu şu. Bu gündemde nasıl ders çalışılır? Ders çalışılır diye başlığa kısıtladım ama genel olarak bu gündemde nasıl işimize gücümüze bakarız? Nasıl işe gideriz? Nasıl kendi hayatlarımıza odaklanıp kendimizi geliştirebiliriz? Nasıl ders çalışabiliriz? Ya bu mümkün mü en başta? Çünkü bana uzunca bir süre mümkün değilmiş gibi hissettirdi. Yaşadığımız şeyler çok büyük şeyler ve çok etkileniyoruz. Kendi hayatıma dönebilirmişim gibi hissetmedim uzunca bir süre ruh hali olarak. Bence böyle hisseden çok fazla kişiyiz. Çok zor bir süreç gerçekten. Bu süreçte ben bir hem dertleşmek istiyorum hem de bu konuyu birkaç gündür düşünüyorum. Havada Kalanlar bölümünde işte böyle aklımdan geçen şeyleri biraz toparlayayım ve dertleşelim. Ve neler yapabiliriz bunu düşünelim istiyorum kendi hayatlarımız için. Tabii ki toplumsal olarak ülkemizi daha iyi hale getirmek için, daha yaşanılabilir, yaşanılabilir hale getirmek için çabalamaya devam edeceğiz. Elimizden ne geliyorsa yapacağız. Peki bu süreçte kendimizi nasıl koruyacağız? Bu konunun uzmanı değilim tabii ki ama Almanya'ya taşınana kadarki olan süreçte ben de böyle yani kendi hayatımda bir problem olmasa da sadece ülke gündemi yüzünden dönem dönem Neredeyse depresyona girecek e, kıvama <laughs> gelmiş bir insanım. E, günlerce yataktan çıkmadığım, e, sürekli ağladığım <laughs> süreçler geçirdim maalesef. Gülerek anlatıyorum şu an. E, duygusallaşmamak için. Ya bunları böyle uzman görüşü gibi düşünmeyin de dertleşiyoruz gibi düşünün lütfen. E, ben de söylediğim şeylere çok daha e, ya acaba bu, bunu ben böyle söylüyorum ama yanlış anlaşılır mı diye düşünmeyeyim. Dertleşiyoruz şu an, tamam mı? Bu cebimizde. İlk konuşmak istediğim konu şu. Gündem hiç durmuyor arkadaşlar. Sosyal medyanın bu kadar gelişmesiyle beraber mi geldi? Eskiden de böyleydi de biz mi farkında değildik bilmiyorum ama gündem bir an olsun durmuyor. Sürekli yeni bir şey oluyor. Bir şeyler izliyorum, Twitter'da kaydırıyorum, Instagram'da kaydırıyorum ve sürekli yeni skandal bir olay yaşanıyor. Gerçekten insanın çıldırmaması elde değil. Yok artık bu da mı olmuş diyor insan. O kadar zor şeyler yaşadık ki depremler, yangınlar, ekonomik krizler, ülkede yaşanan siyasi atışmalar, olaylar, protestolar, boykotlar, neler neler yaşıyoruz şu an. Daha dün Sivasspor muydu ya? Hatırlamıyorum. Bir futbol takımına vajinal doğumla ilgili bir pankart taşıttılar ve insanlar çıldırdı yani. Yani size ne? <laughs> Neyse bu konuya özel olarak girmeyeceğim ama sürekli yeni bir şey oluyor. Gündem hiç durmuyor. Çok kritik bir dönemden geçtiğimiz için insan ister istemez neler olduğunu takip etmek istiyor. Böyle dipsiz bir kuyu gibi. Gerçekten bunun içine düşünce insan dönüp kendi hayatına asla odaklanamıyor. Özellikle bir sınavı olan veya işte teslim tarihi olan işler yapan kişilere hitaben ben bu videoyu düşündüm ve konuşuyorum. Bu insanlar için gerçekten çok zor. Özellikle ya en çok üzüldüğüm, içimin parçalandığı grup öğrenci kardeşlerim. Ya o kadar üzülüyorum ki. Sadece şunu söylemek istiyorum. Şu an gerçekten çok ekstrem bir durum. Sürekli yeni şeyler oluyor. Evet, haklısınız. Ama Türkiye hiçbir zaman güllük gülistanlık değildi. Ya en azından ben yirmi beş yaşındayım. Ee, ergenliğim ve sonrasını düşünüyorum. Değildi. Sürekli bir şeyler oluyordu. Ya belki şu anki kadar sık olmuyordu. Şu anki kadar bir şeylerin ucunda olaylar olmuyordu ama dediğim gibi yani ben de ülke gündemi nedeniyle defalarca kez depresyonun kıyısına gelmiştim. Bu yüzden önce şu kabul belki içimizi rahatlatacak. Türkiye hep böyle kaoslu olan bir ülkeydi. Yani bu Almanya'daki gibi işte sakin, rutin, her şeyin stabil olduğu bir ülke hiçbir zaman değildi. Belki bunu bilmek biraz olsun bizi rahatlatabilir diye düşünüyorum. Çünkü yoksa insan mağdur psikolojisine çok giriyor. Diyor ki yani benim dönemime denk geldi. İnsanlar çok daha mutluydu benden önce. Ama şu an bana denk geldi ve her şey Benim olduğum dönemde oluyor, lanet olsun diye düşünüyor insanlar. Özellikle işte sınav senesindeyseniz ekstra böyle düşünüyor olabilirsiniz. Şu an spesifik örnekler verip kimsenin moralini bozmak istemiyorum ama bu ülkede o kadar korkunç olaylar yaşandı ki yani mutlaka birilerinin ya sınav dönemi ya hayatın önemli bir dönemi ya iş hayatında önemli bir dönemi ya özel hayatında önemli bir dönemi mutlaka denk geliyor. Ülke eskiden de böyle değildi, bundan sonra da öyle olmayacak. Sürekli yeni skandal olaylar yaşanmaya devam edecek. Öncelikle bunu bence biraz kabul etmeye çalışalım. Bir de şöyle bir mevzu var. Sessiz kalmak suçlu hissettiriyor. Olaylar hakkında konuşmak çok riskli. Yani ben her zaman konuşmaktan yanayım. Şu ana kadar da öyle bir çizgide olmaya çalıştım. Kendimi inanılmaz riske atmamaya çalışarak tabii ki. Göz göre göre de kendimi tehlikeye atmayarak olabildiğince sesimi çıkarmaya çalıştım. İki ucu da gerçekten boklu değnek arkadaşlar. Sessiz kalmak insana suçluluk hissettiriyor. Bir kere toplum vicdanını yaralıyor dedim ya az önce. Ya vicdanımızı yaralıyor olaylar artık. Öyle şeyler oluyor ki ya bunu da yapmayın artık, ne yapıyorsunuz, gözünüzü seveyim falan demek istiyorsun. Ama konuşmak da çok riskli. Bu da insanı yoruyor bence. Gelecek kaygısı yaşamak kendimize odaklanmayı çok zorlaştırıyor. Çünkü diyorsun ki ya ben şu an buna çalışıyorum ama ne anlamı var? Gelecekte ne olacağını kestiremiyorum. Ekonomik olarak, siyasi olarak, e, sosyal hayat olarak. Ben şu an bu sınava girsem, iyi bir yer kazansam ne anlamı var diye düşünüyor olabilirsiniz. Bu konuda birazcık hata payınız var eğer böyle düşünüyorsanız. İnsan o kargaşanın içindeyken hiçbir zaman çıkamayacak gibi hissediyor. Ama öyle değil. Yani ben şu an tamamen çıkmış bir durumda mıyım? Hayır, değilim. Hala gecem gündüzüm bu olaylarla çalkalanıyor. Ama biraz olsun kendi hayatımın kontrolünü elime almış, kendimi azıcık da olsa kurtarmış hissediyorum bu hayatta. Çünkü mezun oldum, elimde mesleğim var. Şu an yüksek lisansımı yapıyorum farklı bir ülkede. Ve hani böyle geleceğim şekillenmeye başladı ve bunu şu ana kadar çalışmış, çabalamış, emek harcamış olmama borçluyum. Bu yüzden lütfen emeklerim boşa gidiyor zaten diye düşünmeyin. Çünkü öyle değil. Ya bir şekilde o emeğinizin karşılığını alacaksınız siz de. Bu kargaşadan, bu kaostan kurtulmanın en güzel yolu gerçekten kendi hayatınızı kurtarmaya odaklanmak. Yani tabii ki toplumsal olaylara her zaman destek olabilirsiniz. Her zaman olduğunuz tarafı desteklemeye devam edebilirsiniz. Bu desteğinizi göstermeye çalışabilirsiniz. Anayasal haklarınızı kullanarak. Bunun yanı sıra kendi hayatınıza odaklanmak da bu sürecin acısını hafifletecek. Ben bu konuda size kefilim. Seçimleri kaybettiğimiz o dönemden sonra Ee, o çöküşten çıkmamı sağlayan şey, tamam yeter artık. Ben kendi hayatıma odaklanıyorum ve kendime müthiş bir hayat kuruyorum ya. Ya görürsünüz, ben kendime mükemmel bir hayat kuracağım ve bu imkansızlıklarla yapacağım dedim ve bu bana inanılmaz bir güç verdi bu hayatta. Yaşadığınız imkansızlıkları, içinizdeki isyan duygularını, bastırılmış bu sıkışmışlık hislerini toparlayıp en azından bir kısmını kendi hayatınızı güzelleştirmek için harcayabilirsiniz her zaman. Sürekli bu değişen gündeme maruz kalıp bunu takip edip sürekli elinden bir şey gelmemesi, elinin kolunun bağlanmış olması hissi insana iyi gelmiyor. Birlikte kesinlikle bir şeyler değiştirebiliriz. Ama bireysel olarak bazen kendi hayatlarımızda düşünmek zorundayız. Ya doğru şekilde ifade edebiliyor muyum bilmiyorum. E, lütfen şöyle algılamayın. Her şeyi boş verin e, diyormuşum gibi. Boş ver ya, ülkede ne oluyorsa olsun. Sen kendi hayatına bak. Apolitik ol demek istemiyorum şu an. Lütfen beni yanlış anlamayın. Dediğim şey şu. Bir gün yirmi dört saat hem gündemi takip edip değiştirmek için çaba gösterip gerçekten elimizden ne geliyorsa yapıp aynı zamanda kendi hayatımızı da güzelleştirmek için bireysel olarak da çabalayabiliriz. Bundan bahsediyorum. Umarım doğru anlatabilmişimdir. Çünkü kimseyi yanlış yönlendirmek istemiyorum şu an. Bu videoda böyle odaklanmak istediğim konulardan biri de şu. İnsanların kendine odaklanması, kendi hayatını kurtarmaya çalışması bile lüks hale geldi. Ya bu bile bir lüks artık. Öğrencilerden genel olarak beklenen tek şey hayatınıza odaklanın, derslerinize odaklanın, kendi hayatınızı kurtarın. Buydu beklenen şey. Şu an günümüzdeki gençlere bakıyorum. Türkiye'de hayatlarını kurmaya çalışan, okullarını okumaya çalışan gençlere. Kendi derslerine odaklanmaları bile lüks şu ortamda. Ne buna odaklanacak vakit, ne buna odaklanacak haklar, ne buna odaklanacak imkanlar, ne ruh hali, hiçbiri olmayabiliyor ve sakince kendi derslerimize odaklanmak bile lüks hale geldi. Bu beni gerçekten çok üzüyor. Dışarı çıkıp insanların hayatlarını görünce o kadar şaşırıyorum ki, özellikle buradaki gençleri görünce. O kadar dertsiz, tasasız, ya o kadar üzücü ki bazen böyle yorumlar geliyor. İşte ben Almanya ile ilgili şeyler söylüyorum. Genelde işte bir kıyas yapıyorum Türkiye ile. Ve diyorlar ki Almanya'nın neresi güzel? Türkiye'de ne problem var ki? İşte yalan söylüyor. Almanya çok kötü falan diyorlar. Arkadaşlar yani objektif bir şekilde yaklaşın. Bir defa olsun hayatınızda. Türkiye'deki şu an herhangi bir gencin yaşadığı problemler, yaşadığı sıkıntılar, gelecek kaygısı, ekonomik kaygılar hangi biri buradaki herhangi bir öğrencide var?
Ya ben şunu çok iyi anlıyorum. Herkesin toplumsal büyük yaralayıcı olaylarla baş etme yöntemi farklıdır. Ben mesela başta olayın şokuyla depresyona giren, sürekli o içeriği tüketen, sürekli yeni şeyleri öğrenmeye çalışan, araştıran, her öğrendiğim şeyle de biraz daha yıkılan, biraz daha ağlayan, zırlayan bir insanım. Ya başlarda tüm günüm yatakta geçer, mutsuz olurum eğer imkanım varsa. Sonrasında ya bu artık o kadar çok yaşandı ki kendimde olan pattern'ı çözdüm yani. Kendimde olan örüntüyü biliyorum şu an maalesef. Daha sonrasında yaşadığım şey genelde ya bir şekilde kendimi toparlıyorum ve diyorum ki ya ben şu an bu isyanı, bu kırılmışlığı, bu sıkışmışlığı bir güç olarak kullanıp kendimi geliştirmeye odaklamalıyım. Yani tabii ki elimden geleni her zaman yapmalıyım. Bizim elimizden gelecek şeyler o kadar basit ki aslında herkesin yapabileceği şeyler ve bunu bile yapmıyor insanlar. Çıldırıyorum. Ama elimden gelecek her şeyi yaptıktan sonra dönüp kendi hayatıma bakıp ben kendimi hangi alanlarda geliştirebilirim, ne yapabilirim, ben nasıl daha iyi bir Fulya olabilirim? Buna odaklanıyorum. Ya bu içimdeki bu duygu yoğunluğunu genelde bu tarz şeylere aktarıyorum. Ve bu bana hep iyi geldi şu ana kadar. Hep de ileriye taşıdı. Çünkü bu olaylar belli ki yaşanmaya devam edecek. Bir anda kesilmeyeceğini biliyoruz hepimiz. Belki böyle bir yöntem sizde de işe yarayabilir. Yani sizin için belki bu imkansızdır. Çünkü dediğim gibi herkesin baş etme yöntemi farklı. Ama belki bu size iyi gelebilir. Yani şu an eminim aranızda ders çalışmak zorunda olan insanlar vardır. Ve bana ara ara mesaj atıyorsunuz. İşte abla ben kendimi çok sıkışmış hissediyorum. Çok boğuluyor hissediyorum. İşte ders çalışmam lazım ama bu gündemde nasıl çalışacağım bilmiyorum yazanlarınız var. Arkadaşlar gerçekten sizi çok iyi anlıyorum. Ben bir anda şu an olduğum konuma gelmedim. Sizin yollarınızdan ben de geçtim. Yapabileceğiniz en güzel şey biraz olsun bu içinizdeki hisleri güç olarak kullanmaya çalışın. Gerçekten çok iyi gelecek size. Lütfen kendinizi suçlamadan, taşıyamayacağınız yükleri sırtlanmadan gündemle baş etmeyi ve umudunuzu tamamen yitirmemeyi öğrenin, öğrenin. Ya bunu böyle söylemek de çok üstten bir bakış açısı gibi geliyor ama aynı süreçten gerçekten yemin ediyorum ben de geçiyorum. Her zaman umut etmeye devam etmek zorundayız. Birbirimiz varız. Birlikte her zaman daha güçlüyüz. Ben her zaman buradayım. Lütfen kendinizi umutsuz hissetmeyin. Size daha güzel hayatlar olduğunu, daha güzel fırsatlarınız olduğunu, geleceğinizin kapkaranlık olmadığını göstermek için videolar çekmeye ve çabalamaya devam edeceğim. Lütfen siz de küçücük de olsa bir adım atın.
Belki de bu küçücük adımlar bizim direnişimiz olacak ve birlikte büyüyerek daha iyiye gidebileceğiz. Özellikle ders çalışmak zorunda olan öğrencilere sesleniyorum. Şunu unutmayın, bu ülkede kendi yolunu çizebilmek en büyük başarı. Bu imkanlarda, bu hatta bu imkansızlıklarda, bu psikolojik buhranın içinde gerçekten hayatınızı çizebilirseniz çok güçlü çıkacaksınız oradan. Bunu unutmayın. Of, söylemek istediğim daha bir sürü şey var ama gerçekten video çok uzun oldu ve kırpa kırpa kısaltmaya çalışacağım. Lütfen, yani e, bu videoyu <laughs> ağlamadan bitirmeye çalışıyorum bu arada. E, lütfen kendinizi umutsuz hissetmeyin. Her zaman umut var. Of, <laughs> ağlayasım geliyor. Ağlamayacağım. Her zaman umut var. Birbirimiz varız. Lütfen bunu unutmayın. Ben varım. Fulya ablanız ol. <laughs> Ağlayacağım şimdi. <laughs> Evet. Fulya ablanız olarak her zaman buradayım. Yani bu video çok böyle belli bir kitleye hitap ediyormuş gibi oldu ama diğer insanlar da söylediğim şeyleri kendileri için uyarlayabilirler. Benden daha büyük olan abilerim, ablalarım, teyzelerim, amcalarım kendilerine uyarlayabilirler. Ben özellikle bu olaylardan en çok etkilenmiş olan ve gelecekte de en çok etkilenecek olan gençlere, öğrenci kardeşlerime hitap etmek istedim. Evet, zor bir video kapanışı oluyor. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendi hayatımdan vloglar ve böyle sohbet videoları paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü e, uzun bir yolculuğa çıktık birlikte. E, ve bu bir anda bitmeyecek maalesef. Bir anda aydınlığa çıkmayacağız ve birbirimize destek olmak zorundayız. Birbirimizi motive etmek, hayatlarımızı iyileştirmek zorundayız. En azından ben öyle hissediyorum size karşı. O yüzden içerik üretmeye geri dönüyorum. En azından YouTube'da şu anlık. Instagram'dan emin değilim. Daha güzel günler görürüz. <laughs> Ağlayasım geliyor. Ee, umarım her şey çok güzel olur diyerek bitirmek istiyorum. Görüşürüz sonraki videolarda. Bay bay.